İyi arkadaşlar, Hatay yolculuk vlogumuz an itibariyle başlıyor şu an. Sürpriz yaptık. Annem gelir.
Bunlar ne?
Uçta yakaladım baba seni. Sizi var ya. Yo yeah arkadaşlar, Hatay yolculuk vlogumuz an itibariyle başlıyor. Şu an Sakarya Hendek'teyiz fakat şeyde dolduramadım, siz söyleyin. Evet, dolduramadım, açamadım kamerayı İzmit'ten çıkarken. Şimdi yaklaşık 1000 kilometre bir yolculuk var, bayram için gidiyoruz. Ve şöyle bir şey var, ailemin benim geleceğimden haberi yok. Onların o sevinç anını çok merak ediyorum. Şu an Sakarya Hendek'teyiz, yola çıkalı tam hemen hemen 45 dakika oldu. Yol durumu gayet iyi. Size gördüğümüz güzel yerlerden falan videolar çekeceğiz. Teşekkürler, teşekkürler.
Niye düştün zara bülbül? Yoksa yerden mi ayrıldın? Belli bahtın kara bülbül. Böyle garip, garip ötmez.
Yo yeah arkadaşlar, şu an Boru Dağı Tüneli geçiyoruz.
Görünmüyor ki, görünmüyor.
Olsun görünmesin, tünelleri geçiyoruz arkadaşlar. Yolculuğumuz son süratle devam ediyor. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Yol sizlerle beraber. Pertingenstraße olabilir. Şu an Aksaray'la Ankara arası bir yerdeyiz. Yakıt artı ne derler, şey aldık, yemek falan yiyeceğiz. Yolculuk iyi gidiyor. Nasıl gidiyor sen söyle.
Yorucu.
Bayağı yorucu harbiden. Ama iki buçuk yani 2 saat 45 dakikada Ankara'ya geldim. Bu bence rekordur. Gelebilen varsa ödül meydan. Neyse biz yemek yiyelim, kendimize gelelim, böyle konuşuruz. Bay bay. Arkadaşlar YouTuber olduğumu unutmuşum. Şöyle köfte ve kanat söyledik. 60 TL tutacak. Biz yemekteyiz. Sonradan tekrar görüşürüz inşallah.
Mantıyı oraya koydun ya.
O an araba geldi.
Unuttun mu?
Yedik şimdi. Yola çıkacağız. Anlatacaklarım var. Arkadaşlar şimdi size bir şey anlatacağım. Bir yol üstü yerinde yedik. Tam nerede bilmiyorum. Aksaray'a, yani Şerefli Koçhisar'a varmadan bir yer. Hem benzinimizi bitti hem de yani canım çok çekti, yedim. Kaç para verdin? 60 lira gibi bir meblağ aldılar. Ne oluyor amına? Videoda da söylediğim gibi yani hizmet falan berbattı bence. Hani böyle ben istemesem bayat ekmeği ısıtmışlar, onu bana veriyorlar falan. Ya böyle de yapmayın. İş yapamıyorsunuz diye burada gelen konuklara hani nasıl yol üstü diye itelemeye çalışmışlar. Yaşam Park mı neydi ismi? Ben beğenmedim. Kendi görüşüm bu. Onun için şöyle bir şey oldu. Bu kamera arkasında kardeşim şey yapmış. Biber ısırıyor. Çok acı. Tekrardan salatanın içine koyuyor. Onu ben sonra yiyorum. Pert oldum arkadaşlar.
Acı olduğunu söyledim ama.
Harbiden kendime geldim. Bayağı bir problemliydi. Olsun, yolumuz devam ediyor. Varış saatimize bir şey olmazsa eğer ben 9-10 arası tahmin ediyorum. Bakalım. Ve ailemle bahsettiğim gibi videonun başında da aileme sürpriz yapacağım. Hiçbir şekilde haberleri yok.
Otobana girebilirsin.
Hiçbir şekilde haberleri yok. Otobana mı girsek? Oğlum ilk baş otobana girme girme girme. Şimdi gir diyor. Arkadaşlar burası Türkiye'nin tuz ihtiyacını karşılayan adı üstünde Tuz Gölü. Orada bir tesis var. Şimdi birazdan o tesise Tuz Gölü'nü göstereceğim. Yol üstünde böyle durabileceğimiz başka da bir yer yok zaten. Yani böyle durup böyle enteresan olan hiçbir yer yok. Tuz Gölü gerçekten çok enteresan. Özellikle yazın çok sıcakken sizi o tuz yakıyor yani. Çok manyakça bir havası var. Öyle. Tuz Gölü'nü görelim. Arkadaşlar şu an Tuz Gölü'ndeyiz ve size Tuz Gölü'nü göstereceğim. Uhuhu. Tuz Gölü'ne geldik. Tuz Gölü'nü göreceğiz. Gel. Burası eskiden böyle değildi. Bilmem ne şey falan yapıyorlar. Güzel kahveler var burada.
Arkadaşlar arkamda görmüş olduğunuz yer tabii ki de Tuz Gölü. Bahsettiğim gibi Tuz Gölü'ndeyiz. Şimdi gölün ilerlerine doğru ilerleyeceğiz. Gölün cilde milde iyi geldi söyleniyor. Doğrudur, evet. Biz bu işleri biliyoruz zaten. Gel bakalım.
Çekeyim mi?
Yani birkaç turist bile var yani. Gideceğiz bu tarafa. Şöyle gölün içine doğru gidelim. Gel bakalım. Benim buradaki gelişim amacım burada arkadaşlar. Zamanında Derviş Saim'in Nokta isimli bir tane çok güzel bir filmi var. 2008 yapımı. O da burada çekilmiş bir film. Ama yazın geldiğiniz zaman burada su ta ile bayağı gidebiliyor, gölün üstüne yürüyebiliyorsunuz. Türkiye'nin tuz ihtiyacının çok büyük bir kısmı tabii ki de buradan karşılanıyor. Ve burada asla bu rüzgar hiçbir zaman eksik olmuyor. Yıl 2016'da en son buraya geldiğim zaman burada böyle biz şapoduk şapoduk giyiyorduk. Evet, şu an Tuz Gölü'ne giriş yapmış bulunmaktayız. Burası Tuz Gölü.
Görünmüyor ki Ferhat. Ters ışık.
Tuzu çek, aşağı doğru tuzu çek.
Tuzlar iyice soğuyacak.
Tuz Gölü, tuz, tuz. Hatırlıyorum zaten burayı, biliyor musun böyle? Arkadaşlar 17.42 Aksaray merkezdeyiz. Yolculuğumuzun hani molalar dışında 5 saat olmuştur belki. 3 defa polis durdurdu. Biz de Tuz Gölü'ne durduk. Bir defa yemek yedik. Yakıt aldık. Ve 17.42'de Aksaray'dayız. Yaklaşık 400 kilometre galiba bir yolumuz aşağı yukarı kaldı. Öyle biz öyle devam ediyoruz. YouTube'dan video dinliyoruz. Başka türlü bu ovalar geçmiyor. Çok kurak ovaları var Aksaray'ın, Konya'nın. Ankara'dan sonra zaten yol hep aynı görüntü ya. Bu görüntü yaklaşık 400 kilometre, 500 kilometre. Buradan Konya'ya kadar sadece bu görüntü yani. Tabii bu evler olmuyor. Tarla olmuş buralar. Bu görüntü var. Allah'tan yollar çok kalabalık değil. Biraz iyi gidiyor. Tamam, görüşürüz bakalım bir sonraki durağımız neresi olacak.
Çık.
Ben geleyim mi?
Yok gerek yok ya. Böyle sonra bununla yapacağız değil mi? Çek çek alacağız. Evet.
Gel baba.
Al baba. Ne kadar kaldı Adana'ya? 2 saat sürer mi Adana burada?
Bir saat.
İyi. İyi o zaman bir şey kalmadı.
Aynen. Çekiyorsun aynen.
Evet abi, ne yapıyorsun şimdi?
Abi vallahi arabaya bak şuralardan bakın arkadaşlar. Yani bir çeşit böcek sürüsü ne girdi? Arabanın önünde mi? Yani hiçbir şekilde gözükmüyor. Kınka neredendir de.
Hı, harbiden ha. Böcek güzel.
Adam gibi petrol bile yoktu ya.
Sırf bu için Gölbaşı'na mı girdik abi?
Aynen.
Lan ne yapıyorsun? Kamerayı satıyordum.
Oldu mu?
Oldu. Hadi görüşürüz de kameraya.
Arkadaşlar son 3 saat diye tahmin ediyorum. Maşallah maşallah diyorum. Yolda badireler atlatsak da.
Hadi kolay gelsin.
Arkadaşlar son saniye gibi bir şey. Yani birkaç İskenderun işte orası, evim de şu taraf. Şurası da İsdemir. Türkiye'nin en çok kazanan fabrikalarından bir tanesi bacası. Birazdan geçeceğim. Sürpriz yapacağım, çok heyecanlıyım. Acaba nasıl tepki verecekler? Az sonra olacak. Az sonra sürpriz. Arkadaşlar eve geldik. Nasıl gözüküyorum bak. Net kadraj mıyım?
Evet.
Ha, arkadaşlar eve geldik. Şu an kapının önündeyim. Hatta buraya böyle, kesin babamın projesi. Buraya böyle şey açmış. Ne derler? Böyle bir şey açmış. Şimdi bir komşunun ziline basacağız. Ve sürprizi yapacağız. Gel gel. Açıkmış. Dur Serhat yavaş. Saat tam 9 gibi ama 4 defa durduk. Biraz da durduk falan. Gördüğünüz gibi de. İşte bakın Pertingenstraße. Sürprize bakalım. Ne oluyor amma? Bizim asansör arkadaşlar. Ne bileyim. Alpek asansör acil durum. Bakalım ne olacak. Bakalım dur dur dur. Şöyle. Asansör açılıyor. Evet.
Ay, kapıyı çalalım, kapıyı çalalım. Kapıyı çalalım, kaçalım. Selamünaleyküm.
Evde yoklar, evde yoklar. Doblo yok ki, baksana Doblo.
Araba burada. Arkadaşlar terastalar. Birazdan bakacağız. Yani buraya gelirler. <laughs> Ben de aşağıdayım. Annemi aradım. Sen ne?
Ama haber vermedin.
Ne düşünüyorsun?
Haber vermediniz. Çok şok oldum yani. Gerçekten şok oldum.
Şok oldum. Korktun mu bizi duyunca?
Korktum. Ya hayır, aşağıdayım demen şaşırttım.
Arkadaşlar telefonla aradım. Telefonla aradım, anne aşağıdayım dedim. Yukarıda hani üst kattaymış.
Elini Yok bunun olabilir, elini kaçarım.
Yukarı çıkmıyor ki ben. Yukarı çıktım bak duş alıyor.
Babam duş alıyordu, annem de namaz kılıyordu. <laughs>
Tövbe yarabbim ya.
Annem aşağıdayım deyince şok oldu. Nasılsın?
So.
Ben dedim anne diyorum ki şöyle haber ver.
Ama haber verin oğlum ya.
En azından bir saat önce haber ver. Bir saat önce dedim. Yok.
Abi siz var ya.
Evet babam duşta yakaladı baba seni.
Sizi var ya, biz namaz kılacaktık ya.
Düşüncelerin de baba bizi gördü salonda.
Allah
O sesleri duydun mu?
Sızma yaptık, sızma.
O sesleri duydun mu içeri girdik?
siz yani siz yok duymadım vallahi
Yok.
Sızma
duymadım.
Allah Allah.
yaptık.
Bir şey selamünaleyküm dedik abi.
Siz asker çocuğu olduğunuz belli oldu yani, düşman hedeflerine Hiç belirttiğim
Yok duymadım ben hiç duymadım.
Şaşırdı mı bizi görünce?
siz değiliz. Çok şaşırdım.
Hiç ihtimal veriyor muydun? Bunu YouTube'da izlersin serüvenimizi.
Evet. Çok şok oldum. Hadi Gülsüm sen...
Tamam şunları bir...
Sıcak taşırız ya.
Lan oğlum. <laughs> Gel hele gel Sero gel.
Aa nerede doğru ya?
Ya orada orada. Baş dolu bak şimdi.
Ala bebek bul bize hemen, çok açız.
Ne ettin baba, acımdan öldüm bre.
O sarmayı ısıtacağım ben size.
Isıt ısıt.
Ne ettin baba?
Eti ısıttı oğlum. Gel oğlum
Ne ettin bre?
Etimi ısıtayım sarmayı.
gel hele. Eti ısıt, sarmayı ısıt.
İşte o büyük buluşma arkadaşlar.
Kalk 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 kalk.
İşte
Ekmek yok şerefsizler. Siz de ne yiyeceksiniz şimdi?
Ey ben dedim ki bu gavar 10.000 kere dedim, arıyor.
sürpriz yaptım ama. Her sürpriz anneannemin evinde. Babam yine arabaya el koydu. Kontrollerini yapacak. Şu bilya gitti, bu bilya.
Yatıyor.
Anneannem git. Yavaş sür ya. Sarsıyor ha adamı.
Kapanmıyor mu kendi kendine?
Evet arkadaşlar, şimdi anneanneme doğru gidiyoruz.
Vallahi ya. Ben de duş aldım, abdest aldım, namaz kılıyorum.
Bakalım nasıl bir sistemdeler.
Uyumuşsun, terlenmişsin.
Ama büyük ihtimal yatıyorlar. Survivor varsa Survivor. Selamun aleyküm.
Allah'ım bir insan.
Allah.
Ha, gel burada burada.
Düşüyordum lan.
Yavaş düşer bak.
Annenle sürpriz yaptık.
Ana. Ay. Bunlar
Annem gelir.
Bari bize de eve girmişler, bizim haberimiz yok.
nereden çıktı?
Eve girdik, haberleri yok.
Duş aldık, namaz kılıyor yukarıda.
Ay yemek yok.
Bunlar.
He. Aşağıda
Hoş geldin be.
Bizi...
Öpmeyeceğim.
aşağıda yemek yiyorlar.
Öpeyim mi? Öpeyim mi?
Ya hiç korona yok bende.
Yok mu? Öpeyim mi?
Öp öp.
Öpeyim o zaman.
Hani annene bunlar acıkmış ya.
Bir şey olmaz.
Aha ne oldu?
Ne ettin gel.
Ne oldu Serhat abi?
Yok var, başka bir şey yok. <laughs> Kuzum. Hoş geldin bacım.
Ne ettin?
Oy.
Lan ana içeri girmişler, haberimiz yok evin içine.
Evet gülmeyen.
Lan hoş geldin.
Anahtarlar var ya.
Hani gelmeyecektiniz, ne oldu?
Gelecek. Ya bak niye kaydediyorsun?
Ben de.
YouTube'da bizi görmeyi bekliyor muydun?
He?
Bizi görmeyi bekliyor muydun?
Beklemiyordum, böyle gelmeyeceğim diyordu. Babam da diyordu gelemem diye.
Ben de böyle çok yoruldum hadi ya.
Ne bileyim ben, kandırdınız bizi.
Ahmet
Dede ne yaptın?
Ne zaman çıktın sen?
Ben namazı kılayım ya.
Nasılsın?
Lan abdest aldım, duş aldım.
Ben de namaz kıldım.
Bizi görmeyi bekliyor muydun?
Çocuk bana kızıyor, çabuk çık diyor. Ya.
Pijaman gayet güzel, hasta bakıcı gibi.
Ali ben de aynısını lan.
Anam, şimdi bu adam pijamalı çekiyor.
Tepki yok mu tepki?